Merhaba. Şehmuz nerede?
Şehmuz. Babam şimdi gelecek.
Hı. Evet.
Hayırdır? Senin ne derdin var bugün ya? Aa!
Sesini mi yükselttin sen? Mobbing mi yapıyorsun lan sen bana? Ha? Vallahi mahkemeye veririm ha. Ya da kovun beni, verin tazminatımı, kurtulun.
Selahattin?
Şu anda uyuyor, sonra arayın.
Şaka mı yapıyor? Oğlum, melatonin ritmini bozmak istemem ama öğlen yemeği için kaçta uyandıralım?
2 gibi uyandırın. Bir yemeğe gidip 5 gibi dönerim. Ama o kadar uzun yemekten sonra rehavet çökerse bir saat daha şekerleme yapabilirim. Önümüzdeki saatlerin ne göstereceği belli mi? Que sera sera, what will be, what will be.
Oğlum bir hastalığın varsa söyle. Psikolojin mi bozuktur nedir?
Antropozdur o.
Yo, benim performansım bu kadar. İşinize gelirse. Gelmezse kovun gitsin derim.
Bana uyar vallahi. Hatta eniştem şöyle şehir dışında bir iş bulsa gitse, ha? Plaket alırız Cihangirlilerden.
Ne işi lan? Sen Cihangirliler diyene kadar ben çoktan tazminatımı alıp şehir dışına tatile gitmiş olurum.
Ben arkandayım baba. Çok uzaklara git.
Yalnız oğlum tazminat dediğim böyle alınmıyor. İşe saatinde gelip saatinde gideceksin. Demirbaşa zarar vermeyeceksin. Kurallara uyacaksın. Ha patron yine memnun değilse, eleman yavaşsa, aptalsa, memur kafasındaysa...
Anca o sebeple kovarsa tazminat verir. Kanun böyle.
Kimin? Kimin kanunu bu?
Dünyanın kanunu. Dansöz oynatıp demirbaş printer'ı satan Eskimo bile o iglodan tazminatsız kovulur.
Ay evden yolluyorum diye iyice kötü kötü sırıtıyor. Bak Allah'ın İspanyolu. Ne huylandım ben bu kadından. Sabaha kadar gözümü kırpmadım.
Tamam, tamam, tamam. Aldık gidiyoruz. Hadi bitti. Ya tanıyor gibiyim ben bu kadını. Ünlü birine benziyorum. Ama neyse.
Selahattin sakın çöpe falan atma. Resmi lazım olabilir. Bir de bir çay içseydin kız.
Tülay'ım işe geç kalacağım. Turnike koydular. Sabah akşam giriş çıkışta kart basıyorum ya.
Ah niye ki aşkısı?
Kurallar. Öğle tatili yarım saat. Kravat mecburi, internet, özel telefon konuşması, gazete yasak. Çiş molası bile sınırlı. 23 yıl önceki sözleşmeye göre ben şirketin memuruyum.
E bütün kurallara uyarsan nasıl kovulacaksın?
Anahtar kelime sözleşmede geçiyor. Her şirketin süne zararlısı memur zihniyeti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.